Abi bence hep beraber kaçalım ya.
Aklından bile geçirme.
Yani kaçmak fikri çok saçma. Bence soğukkanlı olmalıyız.
Şimdi Ceyhun hangi aşamada onu öğrenmek zorundayız. Ona göre hareket edeceğiz.
Tamam abi, konuşturalım Ceyhun'u. Yemeğe falan çağıralım yine.
<laughs> Şehriban varken kimse konuşamaz ki.
Evet ya. Ya kadın zaman katili be abi.
Aynen. Ceyhun'u yalnızken kafalamamız lazım. Ferdi, bu herif sana içerideyken bir şey dedi mi abiciğim?
Yok abi, olaydan bahsetmedi işte, öyle boş boş konuşuyor.
Abi, abi. Çok basit, kısa ve acısız bir planım var. Kız, kaküllü. Seni bize baban gönderdi ha.
Nasıl yani?
Anlatıyorum. Çok basit.
Gel.
Selam.
Derya?
Ya bu tarafta bir işim vardı. Geçiyorken uğrayayım dedim.
Çok iyi yaptın. Gel. Ne güzel sürpriz oldu böyle ya. Kahve içelim mi?
Olur. Olur. Orta şekerli alayım ben.
Orada. Alo. Ha, oğlum benim odaya bir sade bir orta kahve yollar mısın? Bir de su lütfen. Tamam hadi.
Ya sen eğer çok meşgulsen ben gideyim. Sen işine bak ha.
Ay, yok yok ben de daralmıştım zaten. Bütün gün toplantıdaydık bugün.
Esteban'dı değil mi? Hani sabah bahsetmiştin kahvaltıda.
Evet.
Ne oldu, var mı bir gelişme?
Yok, uğraşıyoruz. Bizim işler biraz karışık.
Akşam ne yapıyorsun Ceyhun?
Akşam ne yapıyorum? Hiç.
Bize gelsene.
Ne?
Maç izleriz hep beraber.
Maç. Ha, izleyelim. Sen futbol sever misin?
Yani <laughs> insanın 3 tane erkek kardeşi olunca ilgi duyuyor tabii.
Doğru. Ben futbolsuz bir hayat düşünemiyorum.
Hı hı. Yani geliyor musun?
Abinlerin haberi var mı?
<laughs> Onlar böyle topluca maç izlemeye bayılırlar. Ben haber veririm.
Oh. Süper o zaman. Anlaştık.
Tamam o zaman ben gideyim. Beni beklerler şimdi.
Tamam.
Hadi.
Derya. Kahve içecektik.
Hadi akşama görüşürüz. Ha?
Ne diyor mahallemizin?
Tamamdır. Akşam bizde. Konuşturması da sizde.
Gör bak nasıl öttüreceğiz biz onu. Hadi atla.
Dur dur. Kandemir abi arayacağım. Alo abi.
Derya ne yaptın? Çaylar içildi mi?
Tamamdır abi, akşam bizde.
Güzel. Gelmiyor musun dükkana?
Yok abi, bugün babamın görüş günü, Ferdi ile oraya gideceğiz.
Peki selam söyle kaptana.
Tamam.
Abi vaziyet nedir?
Tamam, Ceyhun akşam geliyor, top sizde. Ne yapıp edip ağzından lafı alacaksınız.
Sen gelmiyor musun?
Meltem aradı.
<laughs> Eski balita, çiki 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 ta.
Neyse yeni bir mekan açmış, bir kumarhane, gidip bir ortama bakacağım.
Ya Kandemir abi çok tehlikeli değil mi ya?
Bu sefer içeceğiz oğlum. Baho, senin şu rulet var ya, hani icat. Onun sırası geldi.
Harbi mi diyorsun abi? Ben gidip bir bakayım mı ona?
Şu Ponzi'den aldığımız yüzük nerede?
Ben de.
Ha?
Ne yapayım, gideyim okutayım mı Tuncer'e?
Hadi hallet gel, akşam lazım o para. Hadi abi.
Oo, hoş geldiniz. Babacığım, misafirlerin var.
Hoş bulduk yavrum. Komşum biz geldik.
Evet. Hı hı. Hı hı. Tatlı ekşi soslu tavuk, evet. Sebzeli erişte, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?